Merhaba arkadaşlar, bugün kardeşime şut çekiyorum. Kardeşim de burada, ismi Umut Aras. Ben Ömer Baran, kardeşim HSGS4, HSGS4, hepsi birleşik, hepsi küçük. Şimdi kardeşime şut çekiyorum. Kardeşime şut çekiyorum. Kardeşim Bir ondan bir şey olmaz, at.
Ay, topan oldu.
At hadi Umut. Bana at oğlum, düzgün at.
Hem de nasıl havalı.
Tamam attın. Hava, bana at bak. Umut bana at. Tamam attın.
Şey.
Arkadaşlar şimdi golü izleyin. Buradan atıyorum bak, izleyin. Ve gol.
Bana at.
Arkadaşlar izleyin. Bam bam bari babam. Gol arkadaşlar. Bazen gösteremiyorum ama. Uf arkadaşlar apuç. Hayır. O ne lan? Ha, at. Tamam attın. Evet arkadaşlar. Top. Umut. Lan atıyorum tut. Umut atıyorum. Arkadaşlar yavaş atıyorum yani. Kaleciliği bilmiyorum ki. Gitsin. Arkadaşlar izleyin bak, buradan atacağım. Çünkü çocuk yani bak. Gol yiyor yani. Kolay gol yiyor. Yani şimdi nasıl diyeyim arkadaşlar? Yani bilmiyorum. Yani çok kolay gol yiyor. Neden kaleciliği kötü onu bilmiyorum.
Ben dışarıya gidiyorum.
Yani niye?
Ben dışarıda yapacağım.
Ne?
Video.
Telefon. Geç biraz daha çekeyim. 2-3 tane daha çekeyim git.
Hayır, dışarıda çekelim.
Oğlum dışarıda olmaz. Arabalara gelecek ya.
Ya kenarda oturuyoruz.
Oğlum video nasıl çekeceğiz topu? 2 tane daha çekeyim gideceğiz. Hadi. At at. At hadi. Tamam mı? Geç. Tamam attın, geç geç. Arkadaşlar golü izleyin. Arkadaşlar gole gelin. Tamam o arkasından gitti, saymayalım. Gol arkadaşlar yani. Hadi at. Top alta kaçtı.
Ben alayım.
Aldım Allah aldım, geç. <laughs> Ah. Arkadaşlar top alma savaşı yapıyor benimle. Çok merak. Deli arkadaşlar, deli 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 o deli. Tipe bak. Keltoş kardeşim.
Ya.
Pardon arkadaşlar. Kardeşim topu attı da telefon düştü. Hadi top burada. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Çalımı izleyin arkadaşlar, nasıl çalım yapacağım. Uf. Ah, arkadaşlar çalıma gelin. Arkadaşlar. Umut. Bunu izle. Bak sana tutamadan. Arkadaşlar yani bu kadar kolay gol yiyen bir çocuk gördünüz mü? At. Tamam attım. Lan geç geç geç. Arkadaşlar golü izleyin şimdi. Arkadaşlar golü izleyin. O kadar diyorum size. Arkadaşlar gördünüz mü?
Haydi yeter.
Bir tane daha çekeyim. Son son. Arkadaşlar son golü izleyin. Roşata çekeceğim. Geç kaleye.
Tamam haydi.
Oraya geç.
Lan haydi. Haydi.
Maç yapalım mı?
Dışarı çıkıyor.
Dur bir tane daha çekeyim çık. Geç oraya. Bir tane daha çekeyim. Dur dur dur. Geç oraya. Atıyorum atıyorum, tut tut. Arkadaşlar golü izleyin şimdi. O teyze bize para yok mu?
Daha o gün verdim size, dün verdim.
Teyze biraz para versene. Umut bakma ayıp.
Lan yavaş. Allah.
Oğlum bir dur.
Teyze.
Arkadaşlar kalede değil ki, çok kolay gol yiyor. Kolay. Ben saymam arkadaşlar ya, kalede değil.
Teyze bir yer mi gidiyor?
Evine gidiyor değil mi teyze?
Nereye gidiyor?
Evde ne yapacağım?
Yemek yapacağım.
He?
Yemek yapacağım.
Teyze burada yemek versen olur mu?
Teyze 20 lira versene.
Veremem.
Ya Miraç'la PlayStation'a gideceğiz. Uf, gol izle.
Teyze.
Gole gel.
Niye burada gece yemeğimi yemiyor?
Çık oğlum şuradan ya. Evet arkadaşlar. Boş kaleye.
Ver lan topu. Yeter. Çektin lan.
Ver bir tane daha çekeyim.
Ya çok yapıyor lan.
Tamam.
Mıtıkçılık yapıyor.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün bu videoda kardeşime şut çektim. Hepsini yedi. Küçük çünkü yani. Çok iyi kaleci değil. Hadi bay bay.
50 lira.